Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda daha önce hazırladığım Hristiyanlık ve İsa'nın Tanrılığı adlı videoya Hristiyan arkadaşların vermiş olduğu cevabın cevabı şeklinde bir video olacaktır. Bununla birlikte tabii onlara cevap verirken Hristiyanlık ve İsa'nın Tanrılığı mevzusunu biraz daha detaylandıraraktan anlatacağız. Aynı zamanda belki bu seriyi Hristiyan arkadaşlara İncil dersleri diye bir seri haline de getirip bu mevzuyu alabildiğine her detayıyla, her ayetiyle aktarmaya çalışacağız. Öncelerde de dediğim gibi bu Hristiyan arkadaşlar maalesef bunlar da Müslüman arkadaşlar gibi kendi kitaplarına yabancılar, kendi kitaplarının içeriğini bilmiyorlar, kulaktan dolma bilgilere sahipler ve kendilerine öğretilen öğretiler ile yol almaya çalışıyorlar. Kendi fikirleri yok. Kitaplarını okuyup kendileri anlamıyorlar. Başkalarının fikirleri, başkalarının doğruları ve başkalarının anlayış ve yorumlarıyla anlamaya çalışıyorlar. Oysa kitaplar fert olarak bireye gelen vahiylerdir. Sizler bu kitabı Hristiyan arkadaşlar, sizler bu kitabı kendinize gelmiş kabul edip, kendiniz okuyup, kendiniz anlamalısınız, kendiniz araştırmalısınız. Herhangi bir kilise babasının, herhangi bir kilise pastörünün, herhangi bir kilise papazının, herhangi bir Hristiyan mezhebin vesaire vesaire bunların fikirleriyle, bunların yorumlarıyla, bunların anlayışlarıyla yol almanız gerekmiyor. Onlarla birlikte olduğunuz için doğru yoldasınız fikrine sahip olmayın. Tanrı sizi birey olarak yargılayacak ve birey olarak sizi mükafatlandırıp ya da cezalandıracak. Falanca papaza uymadın diye, falanca kiliseye uymadın, falanca mezhebe tabi olmadın diye değil. Müslümanlarla aynı hataya düşüyorsunuz. Müslümanlar da bunu yapıyorlar maalesef. Umarım siz de uyanırsınız Müslümanların içerisinde uyananlar gibi. Şimdi bu arkadaş ne diyor? İznik Konsili ile ilgili maalesef yanlış anlamış beni. Ne diyor? İznik Konsili ile ilgili Söylediğini dinleyelim. Sonra da İznik Konsili ile ilgili anlatalım. Buyurun.
İddialara odaklanalım. Cumhur Bey iddiasında İznik Konsili'nde İsa'nın Tanrı olduğunu belirtti. Yani daha önce öyle bir inanış yoktu.
Diyor ki Cumhur Bey İznik Konsili'nde İsa'nın Tanrı olduğunu söylüyor. <laughs> Öyle bir söylemim yok benim. Yani İznik Konsili'nde eğer bir tartışma varsa ve konsil toplanıyorsa demek ki İsa'nın tanrılığı fikri de daha önceden vardı. Aynı zamanda tevhid fikri de, yani İsa'nın tanrılığına karşı olan fikir de önceden vardı. Yani bunlar önceden geliyorlar zaten. Böyle bir tartışma olduğu için konsil toplanıyor zaten. İsa'nın tanrılığı İznik Konsili ile başladı. Saçma bir durum. Böyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey söylenmez de. Yani böyle bir şey iddia etmiyorum ben. O yüzden yanlış anlaşılma var. Detayını da anlatacağız. Fakat İsa'nın tanrılığı meselesi İznik Konsili ile birlikte güç bulup dallanıp budaklanmıştır diyebiliriz. Çünkü İznik Konsili'ne kadar İsa'nın tanrılığı mevzu bir avuç adamı ilgilendiren bir mevzu. Tevhid meselesi de, fakat tevhide geldiğimizde Hristiyanlıktaki tevhid inancı Hristiyanlığın ilk Hristiyan topluluklarında görmek mümkün. Ebionitlere baktığımızda bunu gayet net bir şekilde görüyoruz. Yani tevhidi Hristiyanlık ilk Hristiyan topluluklarla birlikte çıkıp devam eden bir şey. Fakat teslis inancı konsille birlikte başlamıyor, evet, ama büyük ihtimalle ilk Hristiyan topluluklarla da topluluklardan sonra ortaya çıkan ve belirli bir gruba ait bir fikir olduğu muhakkak diye düşünüyorum. Dinleyelim.
Ariusçulara karşı olarak, yani Ariusçulara zıt olarak böyle bir iddia ortaya atıldığını söyledi. Fakat tarihe baktığımızda böyle bir şey olmadığını çok...
Arkadaşım yine Ariusçulara zıt olarak atılan bir fikir olarak bunu iddia etmiyorum. Böyle bir şey söylemiyorum. Tarihi olarak da herhangi öyle bir şey yok. Aksine iki ayrı grubun tevhidi Hristiyanlığın ve teslisçi Hristiyanlığın öteden beri devam ede gelen fikirlerinin konsille birlikte bir uzlaşma arayışı. Başka bir şey değil. Öyle bir şey iddia etmiyorum.
Çok açık bir şekilde görürüz. Yüzyıllar boyunca İsa'nın tanrılığının gayet normal bir şekilde inanıldığını ki İznik Konsili İsa'dan sonra, yani milattan sonra 325 yılında yapıldı. Gayet normal olarak karşılandığını.
Evet. Bu arkadaş diyor ki İsa'nın tanrılığı yüzyıllardır kabul ediliyordu. İznik Konsili'nde de zaten doğal bir şey olarak karşılandı bu. <laughs> Yani tarihi kayıtlara bakarsak böyle bir şey hiç vuku bulmamış. Yani bu arkadaş kendi kaynaklarından da bir haber. Hristiyan.net'te İznik Konseyi'nde ne oldu adlı bölümde görelim şimdi, okuyalım. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Kabul edilmiş mi bu? Hristiyan.net'te diyor ki İskenderiyeli iki tanrı bilimci olan Athanasius ve Arius arasında başlayan tartışma tüm Hristiyan kilisesine yayıldı ve ilk ökümenik evrensel konsilin İznik'te toplanmasına neden oldu. Athanasius ve Arius Tanrı kelamının olmakla birlikte kelamın doğasını farklı şekilde algılıyordu. Athanasius'a göre İsa'da beden alan kelam yani Tanrı sözü ezeliydi, yaratılmamıştı ve baştan beri Tanrı ile birlikteydi. Arius'a göre ise Tanrı kelamı ezeli değildi. Tanrı tarafından evren yaratılmadan önce ama zaman içinde yaratılmıştı. Arius'a göre İsa da ezeli, yaratılmamış kelam değil, bir yaratık beden almıştı. Kelamın yaratılıp yaratılmamış olduğu üzerine. <clears throat> Bu Müslüman dünyasına da geçmiştir. Tartışma kilisede uyuşmazlıklara neden olduğundan, bakın yani İsa'nın tanrılığı meselesi doğal olarak kabul edilen bir durum değil. Niye? Çünkü bu tartışma var. Arius taraftarları var. Öteden beri gelen zaten bir tevhidi Hristiyanlık var. Ebionitlerle birlikte başlayan. Diğer tarafta da teslisçi bir anlayış var. Haliyle bu durum kilise içerisinde huzursuzluklara neden oluyor. Yani anlaşmazlıklar var. Çünkü bir taraf onu savunuyor, bir taraf onu savunuyor filan. Yani doğal olarak kabul edilen bir şey değil bu. Bakın konsil öncesi kendi kaynaklarında yazıyor, kendi internet sitelerinde. Bu <clears throat> kiliselerde uyuşmazlıklar var. Yani doğal olarak kabul edilmiyor demektir bu. Tartışma kilisede uyuşmazlıklara neden olduğundan hangi ifadenin gerçeğe daha yakın olduğuna karar vermek üzere. Bakın yani belirsizlik var hala. Hala doğal olarak kabul edilen herhangi bir mevzu yok ortada. Hangi tarafın, hangi fikrin gerçeğe yakın olduğuna karar vermeye çalışıyorlar. Net bir durum yok. Doğal olarak karşılanan bir durum da yok.
Gerçeğe daha yakın olduğuna karar vermek üzere Konstantin İznik Konsili'ni topladı. Konstantin bu nedenle topluyor çünkü kendisi devlet dini olarak benimsemek istiyor. Bunu yaparken de haliyle bu uyuşmazlıkları istemiyor. Tek bir inanç bildirgesi altında toplanmasını istiyor. Konsil Athanasius'un ileri sürdüğü formülü onayladı ve Arius'unkini reddetti diyor. Bu şimdi onun detaylarını da A History of God kitabında göstereceğim. Tanrı'nın tarihi. Konsilin saptadığı ve imanın kısa özetini içeren bir bildirge yayınlıyorlar. Filan. Yani tarihsel kaynaklara göre İznik Konseyi'ne katılanlar sadece İsa Mesih'in tanrılığını tartışmak için toplanmışlardır. Bakın yine bu Hristiyan.net'teki. Yani konsilin başka bir amacı yok. Dolayısıyla İsa'nın tanrılığı da doğal olarak kabul edilen herhangi bir şey değil. Yoksa bir tartışmaya gerek yok. Bunun için de konsil toplanıyor ve İsa'nın tanrılığı üzerine konuşuyorlar. Şimdi A History of God kitabına bakalım. Karen Armstrong çekişme Arius adlı karizmatik bir İskenderiyeli papaz tarafından ateşlenmişti. Dikkat edin, ateşlenmişti. Yani bu fikir daha öncesinde var. Fakat Arius zeki bir adam, bu tartışmayı ateşliyor. Bu fikri tekrardan ateşli bir savunucusu olarak ortaya çıkıyor bu adam. Yumuşak, etkili bir sesi, çarpıcı, melankolik bir yüzü vardı. Piskopos Aleksandros'un görmezlikten gelemediği ama çürütmekte de zorlandığı bir konu ortaya atılıyor. İsa baba ile aynı biçimde nasıl Tanrı olabilmişti diye Arius fikirlerini yayıyor ortalıkta. Arius tanrısal metinleri iyi biliyordu ve sözde İsa'nın ancak bizim gibi bir yaratık olduğu iddiasını desteklemek için birçok metin ortaya koyuyordu. Burada ilgili ayetleri falan veriyor, onlara gerek yok. İznik Konsili'ne gelelim. 20 Mayıs 325'te piskoposlar bunalımı çözmek için İznik'te toplandığında çok az kişi Athanasius'un İsa hakkındaki görüşünü paylaştı. Bakın dikkat edin. İznik Konsili'nde İsa'nın tanrılığı meselesi için toplanıldığında <clears throat> konsildeki çok az kişi Athanasius'un teslisçi anlayışını kabul ediyor. Çok az kişi.
Burada tabi herkes Arius'un fikrini mi kabul ediyor? Onu da demiyoruz tabi. Böyle bir şey de söylemiyoruz. Amacımız gerçeği bulmak, Arius'u haklı çıkarmak değil. Fakat gerçekleşen bir vaka bu. Athanasius'un fikrini çok azı kabul ediyor. Diğerleri ne yapıyorlar peki? Arius'un fikrini de kabul etmiyorlar ama bir fikir birliği de yok. Yani düşünün, diğer bir sürü piskopos toplanıyor. Athanasius'un fikrini de çok azı benimsiyor bu piskoposlardan. Hani doğal olarak karşılanıyordu İsa'nın tanrılığı? Toplanan bir sürü piskopos var 2000'in üzerinde. Yani demek ki doğal olarak kabul edilen bir durum değil. Diğer piskoposlar da bu teslis inancından bir haberler. Onların da zaten kabul ettiği bir şey değil. Çünkü çok azı bunu kabul ediyor. Diğerleri çoğunluğu ne yapıyor? Arius'la Athanasius arası bir tutum benimsiyorlar. Fakat ne oluyor? Gene de Athanasius teolojisini delegelere kabul ettirmeyi becerdi. Niye? Çünkü enselerinde imparatorun soluğu vardı. Yalnızca Arius'la arkadaşları bu akideyi imzalamayı reddediyorlar. Evet. Bu belge diyor ilk kez resmi Hristiyan öğretisi yaptı ve İsa'nın alelade bir mahluk veya sonsuzluk olmadığı kabul edildi. Bakın, bir anlaşmaya varılması teolojik konularda hiç bilgisi olmayan Konstantinus'u memnun etti. Oysa gerçekte İznik'te fikir birliği yoktu. Konsilden sonra piskoposlar vaazlarına eskisi gibi devam ettiler ve Arius bunalımı 60 yıl daha devam ediyor. Yani bu Ariusçu etkili tevhidi Hristiyan anlayışı 60 yıl hala etkili bir şekilde devam ettikten sonra siyasi iradenin de etkisiyle yok olmaya başlıyor. Müslümanlıktaki, İslam'daki akılcı akımın zaman içerisinde yok olması gibi, Mutezile gibi. İşin özetine gelecek olursak, İznik Konsili'nde herhangi bir fikir birliği yok. Siyasi iradenin etkisiyle kabul edilen bir inanış var. Ve Hristiyanların çoğunluğunun şu an kabul ettiği teslisçi anlayış maalesef Konstantin'in Desteklediği teslisçi anlayıştır Hristiyan arkadaşlar. Teslisçi anlayış Hristiyanlığın ilk dönemlerinde yoktur. Bu kadar etkili değildir. Etkili olan tevhidi Hristiyanlık anlayışıdır. İncil'de genel anlamda tevhidi bir Hristiyan anlayışından veya Hristiyan inanışından söz eder. Teslis anlayışı İncil'in hiçbir yerinde hakim değildir. Bu tamamen İncil'e yamanmaya çalışılan bir inanış şeklidir. Hem Hristiyan.net'teki hem Tanrı'nın Tarihi adlı kitapta da gördüğümüz gibi daha birçok kaynak da verilebilir. Fakat İznik Konsili için bunlar yeterlidir bence. Görüldüğü gibi İznik Konsili ile Hristiyan İsa'nın tanrılığına karar verilmiştir. Bundan sonra bu teslis inancı parlamaya başlamıştır. Çünkü desteklenen bir fikir vardır siyasi iradeyle. Haliyle de bu inanış şimdiye kadar geldi. Ve siz de bunları böyle kabul ettiniz teslis anlayışında. Tıpkı Müslümanların Emevi ve Abbasiler yardımıyla, onların baskılarıyla, onların desteğiyle hadisçi, mezhepçi kültürün baskın çıkması gibi sizde de maalesef konsille, İznik Konsili'yle başlayan bir süreçle teslis inanışına ve anlayışına sahip oldunuz. Selamlar, sevgiler. İnşallah bundan sonraki videolarda da İsa'nın tanrılığı mevzusu başta olmak üzere bu iddiaları detaylı bir şekilde bir bir ele alarak devam edeceğiz. Görüşmek üzere, selamlar.